Seni bir yerde bir başına bırakmışlar ve sen oraya ait değilsin. Nereye gideceğini de bilmiyorsun. Bir zamanlar evim dediğin kalpten kovulmuşsun. Gitmek de istemiyorsun. Başka bir ev istemiyorsun. Ama o ev yok artık. O ev enkaz olmuş. Sen de altında kalmışsın. Kalmışsın işte öyle. Adım atmaktan da korkuyorsun şimdi. Geldiğin yere geri dönmekten korkuyorsun. Yeni başlangıçlar falan yalan. Başlayan bir önceki bölümün tekrarından başka bir şey değil. Aynı döngü. Buraya da oradan gelmiştin. Oranın da buradan bir farkı yoktu. Sen o hikayeden de kovulmuştun. Şimdi yorgunsun. Şimdi inancın yok. Şimdi gücün yok. Elini bile kaldıracak halin yok. Olmasın. Kovulduğun yere seni kovanların da dönmesi yakın. Çok yakın.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime, şimdi ben neredeyim?